Evler yanıyor, evler yanıyor.
Orman yanarken hele düşük nem, yüksek sıcaklık ve rüzgar da devreye girdiği zaman yangının çıktığı yerde 1500 santigrata varan bir sıcaklık meydana geliyor. Bu sıcaklık daha ilerisinde, rüzgarın ilerleme yönü ilerisinde ısıtarak orayı yangına hazır hale getiriyor. Yerine göre tutuşma derecesi olan 150-200 santigrata kadar varan bir sıcaklığı oluşturuyor. Bu da karşımızda yüksek derecede bir enerji doğuruyor. Bu enerji öyle bir hızlı ilerliyor ki anaforları oluşturuyor. Böyle nasıl denizden hortumlar çıkıyor ya, aynı şeyler yangının içerisinde de görebilirsiniz. Dolayısıyla ormanlardaki bu felaket hali, bu bir felakettir. İzah edilemez. Şöminedeki bir ateşle benzeştirmeyelim. Bu sıradan gördüğünüz bir ateşe benzemez. Ormanlarda çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Anamur'da da biz bunları vatandaşımızın daha duyarlı olarak bu tip felaketlere sebebiyet vermemesini önemli istirham ediyorum. Biz burada yangınlarımızın olduğu dönemlerde Mersin'deki, Aydıncık'taki yangınımızda da Anamurluların beraber hareketlerini gördük. Biz de burada yardım ortamları oluştu. Bunları yangın yerindeki felaketzedelere ulaştırma fırsatımız oldu. Orada o insanların o küçücük yapılan dayanışma örneğinde ne kadar mutlu olduğunu ve onore olduğunu görünce millet olma duygusu insana daha büyük bir haz doğuruyor ve güzellikleri yaşadık. İnşallah böyle felaketleri bir daha yaşamaz ve böyle şartlarda görmeyiz. Anamur'da vatandaşımızın daha dikkatli bir şekilde davranmasını ve yanıcı maddeleri ormandan uzak tutmalarını özellikle istirham ediyoruz. Ateş yakmayın, anız yakmayın. Lütfen geleceğimize ve çocuklarımıza sahip çıkalım.